Yanımda David Alejandro Fernandez Higuita.
Vue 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 enye tu enwe vue ugbem.
İkinci topçusu gibi.
Encima está buena.
Anlıyorum ama konuşamıyorum.
Like brevas.
Şey mi dostum?
Brevas şey değil mi? İnsan kendine yakışan giymesi.
Traditions.
Traditions. <laughs> Oğlum manyak Müslüm country. Tell me password.
Bitch.
Bro bizim çiğ köfte dükkanı vardı. Olaydı seni götürdüm de kapattık.
Sí, es que estoy que me pruebo.
Aynen kanka.
Es chocolate.
Chocolate.
No?
Chocolate. This is pekmez.
Kan yapıyor de.
Honey?
Make blood bro. Puf.
Puf.
Full ha.
Ah.
2 kilo aldın ha bugün. Poşet var lan poşet dur. Hemen de ağzını açıyor ne?
Herkese alıyor.
Su şişesi.
Sut.
Esternocleidomastoideo. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Eşhedü enna.
Ex de buena.
Bro sen artık Müslümansın. Allah sana affetsin artık. Şükür yarabbim. Bro kalk ikinciye.
Welcome to our program. It's so...
Okay.
Bro, do you know what is this?
Alcohol.
No good.
What?
Smell, smell.
Ooh.
Kolonya bro.
Colonia.
Arkadaşlar merhaba. Yanımda David Alejandro Fernandez Higuita.
My name na Ovuvue vue vue enye tu enwe vue ugbem ugbem Osas.
İkinci topçusu gibi baksana forması da geldi kardeşim Kolombiya bayrağımla beraber. Bugün ona Türk abur cuburlarını olabildiğinde bulabildiğimiz değişik içeceklerimizi falan deneteceğiz. Bro, are you ready?
Yeah.
First, Turkish tea. But before, repeat after me. Bismillahirrahmanirrahim. Bismil.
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 Lahirrahmanirrahim.
Lahima.
Lahirrahmanirrahim.
Lahirama.
Nirahim.
Nirahim.
Okay.
Okay. <laughs> What it mean?
Never mind, bro, never mind.
<laughs> Okay, fine.
It's good. <laughs>
<laughs> Salud.
Okay. Salud.
Salud.
Okay.
Like cheers.
Okay, cheers bro.
Okay.
Cheers. Ne vurayım ki cheers? Okay. <laughs> Bismillah dedin oğlum, ne cheers'ı?
Es bueno. Me gusta.
You like?
Sí.
Without sugar.
Without sugar is better.
Bro, favorite traditional sweet.
Ne?
Favorite traditional sweet.
<laughs> Oh.
Bro, lokum.
Yeah. Lokum.
Lokum.
Turkish delight.
Lokum is okay.
Turkish delight. Lan ben de tadına bakayım, ne kadar iştahlı yedim lan.
Está bueno. It's good.
You like?
Good. Yeah. Gusta.
Test how is?
Dulce, el azúcar espolvoreada por encima está buena.
Bro, anlıyorum ama konuşamıyorum.
Ben ne diyeyim şimdi bunlara Faruk abi, Allah aşkına bir şey söyle ya.
Ne bileyim ulan, benim katırcam zayıftır. Anlıyorum fakat konuşamıyorum.
Like say in Spanish, hablé con letra despegada.
Ağzım var oğlum var.
Ağzımda cuara var, bir sakatlık çıkacak.
You know what is this?
Maybe juice, grape juice.
Hot black carrot juice. You know Adana?
Adana?
Yeah, I was born in Adana. Adana is South City. This favorite juice.
Uh-huh.
Adana, it's like capital.
<laughs> Yeah, capital and dangerous capital.
Capital. Okay.
Okay.
<laughs>
Sen şimdi gör bakayım acılıyı. <laughs> Adamı meyletirler oğlum. Kolombiyalı demezler, meyletirler adamı.
Es uf, fuerte, salado, strong. Taste is salty. Wow, es fuerte, es agrio. Agrio, salado.
What must mean agree?
Like lemon.
Ah, yes. Şöyle susamlı çubuk krakerimiz.
Ugh, strong. Uf.
You want
<laughs>
my favorite. You like? Tabii you like oğlum, bu çok iyi.
Ya. Ah, delicioso. Está bueno.
Bu çok iyi kanka.
Es.
Oğlum iyiymiş lan. Her ülkeden bir tane getirdim ben deneyeyim böyle.
Sí, tiene.
Sırada Krax'ın patlayan lezzeti.
Similar.
Yes, similar.
Similar. Cheese.
No cheese. Try.
Mm.
Ben de olmalı.
I remember in Colombia it's similar. The name is Choclitos.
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 Similar?
Similar. Yeah, similar. It's good. I like. <laughs>
Bro, şimdi sırada hurmamız.
Parecen las like brevas. I
Şey mi dostum? Yine yangınlar, yine ben.
don't say in English.
<laughs> Brevas şey değil mi? İnsan kendine yakışan giymesi. <laughs>
Okay, I don't say in English.
O da bu nerede?
<laughs> I don't say in English.
Yes. Never mind bro.
No, it's fine.
You like?
Hmm?
This how it tastes?
Mm, I don't know. It's no salty, it's no candy. It's I don't know.
Belem puşt gibim, ibne gibim bir şey.
Have in Colombia?
No recuerdo. I don't remember.
<laughs> Okay, güzel yakalamışız. Giderken cebine koy kanka.
Zapa hurma.
Şimdi sırada Cino. Bu arada bu bizim çocukken bir ara vardı, sonra yoktu.
No.
Bu geri geldi değil mi? Bu yoktu, sonradan geldi. Aç ağzını. Aç ağzını aç. Okay.
Mm. The chocolate is strong.
Daha ne gıcık geldi lan bu.
It's good.
Ayran bir şah.
Like yogurt.
Dünyanın en kötü ayranı. Not your bro. Different.
Bizim milli içeceğimiz nedir?
Milli, milli içkimiz.
Şimdi milli içkimiz de. Bro, Turkish traditional alcohol. But is not inside alcohol. Because
Traditionals?
¿Eso pa' qué?
alcohol.
Yok, ne sen traditionals?
Traditions.
<laughs> What?
<laughs> Ağzıma gelmiş böyle bakıyor. Bile diyemedim, heyecanlandım.
Say again, say again.
Allah Allah, bildiğim şey diyemedim. Traditionals.
Okay, it's fine. Okay, okay.
Traditions alcohol, but it's not inside alcohol bro.
Ah, without alcohol.
Yoğurt. Not with alcohol. Oğlum manyak, Müslüm country.
Sí, es parecido al yogur.
Ne yokur mokur.
Ah. Ugh.
Really?
Yeah, really.
Why? It's so soft.
Don't. No, it's the taste is so salty. It's no, muy salado.
Kardeş sen bizim milli ilişkimizi bozacaksın.
Todo tuyo. <laughs>
Şimdi sana ay pekmez elim bile gitmiyor ona. Onun yerine sana şimdi güzel bir şey deneteceğim. Bro. Kekstra. Kek değil kekstra.
¿Qué kill?
Not
Gürbüstan bir canavar, tüm sınıf ondan korkar. Kapıda görünür görünmez, saklanır kek sırlar.
La.
Oğlum iyi keyif yerinde ha.
Mucho que.
Allah. Piç. <laughs> Senin keyfin yerinde. Keşke ben de Kolombiyalı olsam.
bro. Can you...
Bro, tell me password.
Bitch.
En iyi mal enayi malı.
En imal en naimala.
Yeah.
Eyvallah bro. Sağ ol bro, eksik olma. Aynen enayi malı.
Okay, ¿qué dije?
Seni ben mailet.
<laughs> What I say?
It mean when I free food just eat.
Yeah.
Ah, okay. Don't ask. Eat, eat.
Ne şey burada?
Yeah.
Don't ask. Eat, eat, eat.
Ne iyi göm bro göm.
This is oh, calma.
Yeah.
Nah.
Adam mailetir biliyor.
<laughs>
Keşke bir bıçağımız olaydı be.
Albóndigas.
Değil mi? Keşke. Değil mi?
Albóndigas, no sé.
Allah'ım keşke.
Daha icat edilmedi bıçak.
Aynen.
What is that?
Bro bu çiğ köfte.
Chick.
Çiğ köfte. Yes yes with sauce.
With sauce. Okay.
Bro bizim çiğ köfte dükkanı vardı. Olaydı seni götürdüm de kapattık.
Sí, es que estoy que me pruebo.
Aynen kanka. <laughs> Aynen kanka aynen. Şimdi diyordur ki ah lan diyor Türkiye'ye geldik yedik içtik.
Ah, lo mejor es que no sabe qué estoy diciendo.
You like? And other sauce?
Yeah, it's good. It's good. It's very a little hot.
Yes yes hot.
This is so much?
No.
No no this is normal.
Yeah. Too much, too much.
More, more.
Too much. Like that. No, no, no.
Yeah. <laughs> No,
Çok zeka.
No. Gel buraya. You are my peach brother.
okay. Okay.
Come.
Hmm. Me vengaré.
Acı mı lan acaba?
I revenge.
Hot?
No, it's fine. It's good.
Ha, tüh be. Boş yere denettik mellettik. Bundan sonra şey yap.
Like mean. Like mean.
Şimdi sırada gazoz, Serinova gazozu.
Mean.
Mm, carne, carne.
Bir dakika dur. Tekrar alacağım.
Ah, continue.
<laughs> Anlatamadım, vazgeçtim. Sırada Serinova gazozu var. Bro, you know?
Soda?
Not soda.
Okay.
Like Sprite.
Okay.
But not Sprite.
Okay.
Işık yok lan.
It's traditionally it's Turkish?
Yes yes yes.
Okay.
Of course, of course oğlum, traditional.
You like?
It's good.
Oğlum.
The bubbles in my mouth is fine.
Ağzında baloncuk. Aynen bro.
Bak Furkan çevirmen ne oldu bize?
Yakalarım biliyorsun. Bro hobi. En sevdiğim hobi. Açamadım lan sen aç.
Bir daha tut.
Açamadım, ellerim yağlı. Kirve ellerim yağlı.
Simple, simple.
Kirve dedi adamı.
Ya.
Yeah. No strong, <laughs> no strong.
Puşta bak, kaslarını sıkıyor.
<laughs> Okay.
Puşta bak, alıcı göze bakıyor bize.
It's chocolate.
Çokolat.
No?
Çokolat. <laughs> Çokolat tabii çokolat. Ye baba ye çokolat. Ye. Bu pekmez. Pekmez İngilizcesi.
Dökülüyor.
Aha dökülmesin. Gördün mü şovu? Bro. This is pekmez. But this I don't know English name.
Big mass.
Kan yapıyor de, kan yapıyor.
Honey?
Make blood bro. Make blood. Ne oldu? Ağlama krizlerine mi gireceksin? Ne oldu?
<laughs> Okay.
Try bro. Make blood.
It's out. It's out.
Dur dur. Ben halledeceğim.
Okay.
Ben halledeceğim. Hoppa. Hey bro.
No, it's good. It's
Oğlum senin ağzın tadı yok.
como melaza. It's <laughs> very.
Wait. Wait.
<laughs> Okey.
Bro kamerandan nasıl? Kamera gerçekten çok sarsıldı mı?
Evet. Açı değişti.
Döndü, açı döndü. O yüzden açı değişti ilkine göre.
Aa, arkadaşlar az önce Bahar sığamadığı için alana kocaman evimize 150 metrekaremize sığmadığı için kameraya vurdu. Kamera da aldı. Never mind bro, siktir et ya. Ağzı olan konuşuyor kanka. Şimdi sana eti puf.
It's good. It's good. It's good. It's like honey.
Like honey?
Yeah. Don't like.
I hate.
<laughs> What?
You know, I love is sushi or antrikot.
Nah, no, no. <sighs> This guy.
Neyse öyle bir piçe bak, this guy de sanki ah gençliği, ah bu. Piçe bak ya.
Okay. What is that?
Bro, puf.
Ah, poof.
Tell me puf.
Poof.
Bro, puf.
Poof.
<laughs> Puf.
Marshmallow.
Full. Ha.
Four?
Full.
Four?
Full full baba full full ha.
Ah.
You like? Drink bro, drink. Yo yo gazoz bro, gazoz. Drink. Göm güzel gider.
Juega.
Oh yarasın aslanıma. 2 kilo aldın ha bugün. Öteki videonun içeriği senin yüzünden eksik olacak. Tek kamera gideceğiz ötekine.
I don't know what I say.
Bütçemizi yedin. <laughs>
The border.
Arkada birini Bahar'ın marşı basmıyor. Yani kahkaha da niye atmıyorsa ben <laughs> etti bir can çekişti yani. Arkadaşlar bu arada irmik helvası.
No. Mm.
Bro.
And in I this same.
This Turkish traditional sweet I make for you. Yesterday night but you sleep.
Uh-huh. Okay, fine.
Dessert.
Dessert, dessert.
Dessert.
Yeah.
Yeah, dessert.
Dessert.
Aynen.
Okay. In Colombia, it's one similar. Their name is Miguelito.
Miguelito. Poşet var lan poşet, dur. Hemen de ağzını açıyor. Ne gelse poşet var ya. Bir bak. Okay bro. I love you. Hoppa yapıştır.
It's so dry. It's dessert.
Sonra big bro.
It's dessert.
<laughs> Bro biz bu tencerenin kapağını açık unutmuşuk. Normalde çok güzel. Bro this normal so nice. But this tencere kuşkan yok Kürtçeydi.
Bro, he didn't make. He didn't know how to make.
No, I know, I know bro. But şimdi nasıl diyeyim? Dün de Dilara beni kudurttu, şekeri koymayı unuttuk diye yani. Nasıl diyeyim bunu yani?
So dry. It's so dry.
Yeah, so you like?
It's dessert. No. Stop. No.
Bro, today make for you again.
No more. No more. Okay.
Şimdi neden etmedik? Aa hepsinden ettik mi ya? Aa çizi çizi. Bok piçe bok lan. Şey bunu denetmedin diyor. Ayıkıyor hemen de ayıkıyor ha. Lan bro sen aç kalman ha. Bu arada Halle aç kalman deyince ben çocukken amcamlarda büyüdüm. O yüzden amcam ve yengeme de anne baba diyorum. Çocukken babam beni amcamgile bırakırken tam böyle omzuna atmış beni sabahın 7'sinde. Bir tane adam da Halle'yi aç tam böyle ağzını açacak. Bir anda momok momok demişim, adamın eline sarılmışım. O yüzden Halley benim en sevdiklerimden ve çocukluğumun bir anısıdır. What is this?
Halley.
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 Şimdi repeat after me. Herkese bir Halley oluyor. <laughs> Same dance. Herkese bir Halley oluyor.
Herkese
Herkese bir Halley oluyor.
Herkese Ale
Lan tüm yutacak dedim ha. Bir anda. Bir anda UFO gibi girdi bro.
Con ganas.
Kongarnas. What is kongarnas?
Yeah. It's good. I like.
Nasıl içiyormuş kahvesini bir sor.
How do you like coffee, bro? With sugar or without sugar?
Turkish coffee.
Without.
Şekersiz.
Tuzlu yapsın mı?
Evet tuzlu yapsın tuzlu.
Anlatalım bunu. Bak.
Ama eziyet olabilir yani.
Bence anlatalım. Bro, Turkish people, for example, you love
Yeah. Mm-hmm.
Aa, 5 dakika gitti.
Gitti.
one girl, okay?
Ben kalkıp gidiyorum ha, bitince haber ver.
Uh-huh.
<laughs> You want to marry her, okay?
Yeah.
You should go to her family home.
Yeah.
And you should sit and drink Turkish coffee, but with salt.
Ulan Türkçe
Okay?
With salt.
anlamını bilmeme rağmen anlamadım ya.
Okay? Yes, with salt. I will make you coffee with salt. Because Turkish culture.
Yok bro. Turkish culture.
Not joke.
Okay, Turkish culture.
Not joke. Bence yapma.
Okay, Turkish culture.
Cheesy.
Ters tuttum.
Ters mi tuttum? Çizi. Ters tutmuşum.
Yamuk, yamuk tuttum.
Çizi. Yeter be bro. Bro, I hate my friend.
Yeah.
I hate.
It's okay, it's okay.
Just I love only you.
Ah! <laughs>
Bak bak bak, sanki puş nasıl inceliyor da bir çizilir ya. Yıllardır yediğim şey bu kadar ben heveslemedim. Git bro.
Huh?
Never mind. Hep bunlar yapıyor bro.
Hmm?
You like?
Yeah, I like.
Bro bak şimdi böyle çayına batır.
Mm. This?
Ne?
Direkt adapte oluyor.
Mm, is a quality.
Keşke bro, no hot bro. Hot so nice ama hot değil.
No, it's fine.
Ulan soğuk sıcak fark etmiyor, yapıştırıyor ya.
It's better with this. This.
Oğlum bu benim anama hakarettir lan. Oğlum biz Adanalıyık lan.
Don't like.
Pice bak, 450 lira masada gelmiş şalgama sövüyor.
Prefer this. Prefiero el té. <laughs> No sabe bueno.
Babasının evinde de şalgam içiyordu. Gin.
Gin.
Yeah, you know gin? Never mind.
Gin.
You know gin?
Gin. No, gin is like a gin tonic drink.
Yeah.
Ama no gin tonic bro. Lan işin gücün alkol. İşin gücün alkol.
<laughs> Sound gin tonic.
Oğlum Müslüm country, Müslüm country. Gin is you know devil?
Devil, yeah.
Yeah. But this Turkish. Nasıl anlatayım ki ben şimdi bunu? Bro, not angel, not devil.
Not
Different.
Öcü öcü.
Öcü. Cin.
gin. Okay.
Diloş.
Geldim.
Cin, bak dini konularınızı için baba orada dinlemiş, kafasında cini kırıp yapıyor,
Gin is,
Cini duyunca geldim.
geldim geldim. Nihat hocam. Dilara Hatipoğlu.
Jin is meaning Turkish people, not Turkish people, Muslim people.
yeah. Muslim, yeah.
Jin is horrible soul. Okay.
Yeah, okay, okay.
Maybe you sleep.
Uh-huh. Nightmares.
Yes, yes, yes.
Okay.
You.
Nightmare.
<laughs>
Ben anlamadım ne?
Yeah, it's okay.
Nightmare.
It's fine. It's fine. It's fine. It's fine.
Piçe bak, beni sakinleştiriyor. Bro.
For example,
Okay, continue, continue. <laughs> Delilah, Dela, it's okay.
when you sleep, okay, you see horrible dreams and you wake up, you see soul like, okay?
Delilah. <laughs> Yeah. Uh-huh. Wake up. Okay.
Horrible like.
You understand?
Yeah.
I don't understand.
I
<laughs> Vallahi anlamamış ki.
Şeyi takıldı.
strong.
Ne strong, I strong.
We're strong. <laughs>
Aç bakayım. You like?
Hmm? Good.
Vallahi de oğlum bunlar çok güzel hakikaten ama. Hepsine ya bro, bunlar sonra yiyeceksin ha, arkandan ağlar.
Orange flavor. Ah?
Arkandan ağlar.
Cry.
This no finish is gin is dry.
<laughs>
Ben dry lan. Bu da lan dry değil. Cry bro, cry.
Cry, cry. Okay.
This Turkish culture.
Mm.
This all this dry. Cry. Lan ne dry be cry.
Say children's.
Cry.
Bro.
Mm-hmm.
Don't finish. Cry.
Ah, okay.
Ulan var ya.
Beni anlıyor bu çocuk.
Tüm İngiliz kraliyet ailesi mezarında ters döndü.
Okay.
Böyle İngilizce olamaz diye yani. Favorite drinks? Favorite drinks?
Favorite drinks? No. First, second,
Çay birinci, gazoz ikinci.
water is fine. It's good. This don't like.
Aynen.
Sorry, don't.
Ben sorry, benim dükkanım mı?
This and this so delicious.
So delicious, but so nice.
It's good. Muy ricos, muy ricos.
Morrecos.
Muy ricos.
Morrecos.
Deliciosos.
Deliciosos.
Ajá. It's delicious, delicioso.
Ah, delicious. Ah, deliciosos.
Es delicious.
Okay, understand bro. Bro, repeat after me. Su şişesi.
Sushi.
<laughs> Su şişesi.
Su
Not su. Su.
Sushi se
Şişesi.
Shi se Shise shise shise.
Şişe. <laughs> Su şişesi.
Sushi se Sushi se
<laughs> Okay. Su.
Su shi she si.
Şi. Şe. Si. Su şişesi.
Sushi se <laughs> Shansi Pasha Pasaje.
Okay. Şemsi. Paşa. Pasajı. Şemsi Pasa pasajı.
Shamsi Pasa Pasaje.
Okay. Tell me Spanish.
You Spanish. Otorrinolaringólogo.
Hazırlıksız yakalandık. Sen söyle.
Oto. Oto.
O ne lan böyle ördekler basa vik eder ya. <laughs> Sakin ol sen.
Okay.
Okay. Noriko Toriko Makoroko.
No.
Harem mahletti izini stres şatlı.
Oto.
Oto.
Rino.
Rino.
Laringólogo.
Larin. Golo.
Go.
Go.
Otorino laringo.
Oto.
Logo.
Logo.
Otorino laringolo.
Go.
Go.
Gólogo. Gólogo.
Gologo.
Ajá.
Gologo. What's the mean?
Otorrinolaringólogo. It's the profession for this las cuerdas vocales. Otorrinolaringólogo. Ah, the sounds, the sound, the doctor for
Bademcik mi lan?
these cuerdas vocals, vocal square, vocal squares.
See.
Yeah.
Si.
I don't know.
Si bro.
Never mind. Okay. <laughs> Esternocleidomastoideo.
Esternocleidomastoideo. <laughs> Bitti gitti.
Esternocleido mastoideo.
Esternocleido mastoideo. Esternocleido mastoideo.
Mastoi.
Mastoid.
Mastoi.
Mastoid.
Toideo.
<laughs> What's the mean? İbneye bak, anatomi öğretiyor bize. And last drink.
Çok güzel köpüklü yaptım yalnız. Bunu da söyleyin ona.
Aa bro. Bro.
Yeah.
Şimdi ben sana bro very böyle fokur.
Salud. Cheers.
Cheese bro. You like?
Coffee, coffee, coffee very strong.
Yeah, strong.
Strong.
Because without sugar and drink water.
Water.
<laughs>
Soup with salt.
Bro. Bro, fuck you bro. <laughs> Tuzlu suyu içti. Başı döndü. Ne oldu? Tansiyonu fırladı bir anda değil mi? Adamı meyletirler oğlum.
Gonorrea.
<laughs> Okay.
Cha gonorrea. <laughs>
Nasıl şaka öyle?
Okay, no, está bien, está bien. No, no, no.
Ya, anamıza avradımıza sövdün.
No, no, eso.
Ha, bu. Okay bro, repeat after me.
Okay.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Eşhedü enna.
Eşe duegna.
Ve eşhedü enna.
Ex de duena.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Eşhedü enna.
Eşe duegna.
İlahe illallah.
İlahe illallah.
Ve eşhedü enne.
Ve heşe duegne.
Tövbe estağfurullah. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Resulullahu.
Ve heşe duegne. Muhammed'e Abduhu ve Resulahu.
Tebrik ederim kardeşim.
Okay.
<laughs> Bro sen artık Müslümansın. Allah sana affetsin artık.
<laughs> No sé qué dice, pero bueno, está bien.
<laughs>
Bro, when you say this one, you are Muslim.
Yeah. Yeah?
Yes, you are Muslim.
Muslim.
It's okay.
Okay.
You are Muslim.
But what say?
<laughs> You say it.
Super, super nice bro.
God is one. I believe in God. I believe in.
Yeah.
Okay.
You are
It's a pray. It's a pray.
not Christian, you are Muslim.
Okay.
Is okay?
<laughs> I don't know.
<laughs> Şu an Nihat Hatipoğlu canlı yayında Müslüman ne diyor ya, onun gibi hissediyorum kendimi. Şükür yarabbim. Bro kalk ikindiye. Thank you for everything. I love you.
No, thank you.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Biz de ilk defa böyle bir içerik çekiyoruz. Hayatımda ilk defa bir Kolombiyalı'ya bir şeyler denetiyoruz yani. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize bakın, görüşürüz. Bro.